Ne o? Beni gördüğüne sevinmemiş gibisin.
Sırrı. Ne yaptın Sırrı'ya? Ha? Ne yaptınız? Sırrı! Sırrı! Ha? Öldürdü mü yoksa onu? Sırrı! Sırrı!
Ha yok yok, ölmedi ya. <laughs> Çocuk düğündü, nikahtı tabii. Bünye biraz yorgun düştü. Şey yapıyor ya, o şekerleme yapıyor. Rahat ol. Hemen Sırrı'yı niye öldüreyim? Hı? Ölüm Sırrı'ya mükafat. O amcasının malına, mülküne, yediğine, içtiğine göz koyan nankörü teki. Ya ben daha onu kapımda yanaşma yapacağım. Şerife, ne oldu ya? Beni gördüğüne çok sevinmemiş gibisin. Hı? Vallahi alınıyorum ha. Hani ne oldu bizim o büyük aşkımıza?
Öldü. Senin öldüğün gün öldü.
Lan Rıza, ben ölmüşüm. Niye bir şey yapmıyorsun?
Ya yapmaz olur muyum? İki güne bir çiçekleri suluyorum ya.
Koy çocuk bu ya.
Bu da senin adamın daha.
Vallahi Kamuran Bey hayır diyemeyeceğim bir teklifte bulundu. Ben de kendisini kıramadım Şerife Hanım.
Allah belanı versin seni. Ne istiyorsun sen benden?
Bana ait olan her şeyi, hem de sonuna kadar.
Senin dediklerini asla yapmayacağım. Anladın mı beni?
Yapacaksın Şerife. Hem de seve seve yapacaksın. Çünkü her şey bizim elimizde. Çocuğun üzerindeki mal mülk. Ne yazık ki bir süredir bilmeden attığın imzalar. Her şey istediğim gibi oldu Şerife.
Bana bak. Bana bak, öldürürüm seni.
Yavaş, öyle bir şey yapamazsın da.
Ya Rıza, bu arada doğru söylemiş ha. Bizim Şerife eski haşinliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Şerife, bu Rıza'ya kızma. Kendi rızana kız. Çünkü her şeyi sen kendi rızanla yaptın. Ya, şöyle yapacağız. Sen susacaksın. Ben de senin rahat rahat, mutlu bir şekilde yaşamana izin vereceğim.
Bunun karşılığında da bana ait olan her şeyi geri alacaksın.
Nasıl olacakmış o iş?
Şöyle olacak. Sen Rıza'dan talimatlarımı bekleyeceksin. Sonra onları harfiyen yerine getireceksin. Ben de bana bunu yapanların hepsinden tek tek intikamımı alacağım. Ha, sakın ola, sakın ola yanlış bir şey yapmayasın. Eğer jandarmaya, polise ya da başka birilerine gidersen, benim yaşadığımı söylersen, Şerife sadece seni değil, etrafındaki herkesle birlikte cehennemin dibine gönderirim. Anladın? Değil mi? Anladın. Neyse ya. Şimdi bırakalım bu tatsız konuları da. Ya Şerife, sen görüşmeyeli bayağı güzelleşmişsin. Sana kavuşacağım günü özlemle bekliyorum. <clears throat> Pekala. Talimatlarımı bekle Şerife.
Sırrı. Canım. Canım.
Şerife.
Canım.
Ne oldu bana ya?
Heyecandan tansiyonu düştü herhalde. Hadi kalk canım.
Başım çatlayacak sanki.
Kalk. Biraz dinlenince geçer. Kalk hadi. Gel odaya götüreyim seni. İyi misin canım? Ha? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.